Kur savaşları, daha sonra ticaret savaşları, ondan sonra da sıcak savaşlara dönüşür. Bu bir döngüdür. Ticaret savaşının son evresindeyiz şu anda. Bir sıcak savaş olasılıklarının artmaya başladığını görüyoruz. Yani büyük resme baktığınız zaman yavaş yavaş yerini enflasyonist çağa bıraktı. Ve biz bunu artık 2022'nin başında, bu Ocak ayında bugün daha fazla hissediyoruz. Hem Türkiye'de hissediyoruz hem dünyanın her yerinde enflasyonist bir çağa girdiğimizi görüyoruz. İktidarlar enflasyonist dönemlerde seçim kaybeder. Sonunda hep böyle olur. Dolayısıyla iktidarlar değişir enflasyonist dönemlerde. Çünkü enflasyon çok kuvvetli, vatandaşın cebinden para alan bir şeydir. Bu ilk olguda anlaşılmaz. İlk olguda çünkü iktidarlar önce dar gelirli vatandaşa da böyle asgari ücret verir, yüksek zamlar verir. Bilmiyorum ne demek istediğim <laughs> anlaşılıyor mu?
Dünyada da bir sürü şey değişiyor bu arada. Yani ekonomi yönetimleri değişiyor, ne bileyim ekonominin güç merkezleri değişiyor. Biraz böyle ben senin kanalında da dinliyorum. Zaman zaman yer veriyorsun. Şimdi hani Amerika bir güçken ama başka şeyler oluyor. Çin, Rusya devreye giriyor. Dolayısıyla insanlara yani bizi izleyenlere de nasıl anlatmak lazım o güç dengesini? Dünyada ekonomi nereye kayıyor? Aslında nasıl bir dünya ve nasıl bir güç dengesi geliyor dersek?
Çok güzel bir konuya getirdin Bahar. Yani şimdi biz tabii finansta, piyasalarda trade ederken izleyicilerin çoğu da yani bu yarın dolar ne olacak, işte yarın altın ne olacak bunu öğrenmek istiyor. Biliyorum ama büyük resmi aslında.
<chuckles> Yok, elektrik faturasını yazanlar da var. <laughs>
<laughs>
Vallahi haklısınız. <chuckles>
<laughs> Yani şimdi bu tabii yarın ne olacağını bilmek ve üstüne konuşmak güzel, hoş da büyük resmi aslında çözmeye çalışırsak bazı şeyleri sormadan ileride anlamaya başlayacak izleyiciler.
Hımm.
Ya benim mesela eski takipçilerim biraz yavaş yavaş resmi zaten çözüyorlar ya da eğitimlerimi alanlar bu bakış açısını vermeye çalışıyorum. Çünkü ortada bir tane büyük resim var aslında. Dünya 1980'lerde başlayan bu neoliberal ve 90'larda özellikle Doğu blokunun dağılmasıyla bir neoliberal globalizasyon çağına girdi. Bu neydi? Ucuz işçilikle Asya'da üretilen ürünlerin Batı'da zaten tek güç olan Amerika'nın rezerv parasını istediği gibi basması, sınırsız para basması ve piyasaları bozmadan sonuna kadar götürmesi şeyiydi. Bu döngü 2008'e kadar böyle gayet sağlıklı gitti işte. Doğu üretiyor, Batı fazla parayı basıp tüketiyor. Tükettiği fazla parayı Doğu fazla kazandığı parayla gidip Amerikan tahvili alıyor filan. Döngü mükemmel çalışıyor. Bir noktada 2008 krizinden sonra Çin bir algıya vardı. Dedi ki yani abi ben bu işi böyle yapıyorum ama sonunda riskli ya, ben bu Amerikan tahvillerini yatırıyorum. Yani döngüde sürekli ben kazandığım parayı içeri alamıyorum. Bunu fark ettikten sonra kendi orta sınıfını yaratma olgusuna odaklandı ve içeriye ürettiğini içeriye de acaba tükettirebilir miyim doğru yavaş yavaş adım adım gitti.
Ve 2020'lere geldiğimiz zaman 2015'li yıllara herkesin ticaret savaşı dedikleri diye varsaydığı şey aslında Çin'in yavaş yavaş bu işten eline eteğini çekmesiydi. Kendine doğru, içine doğru evrilmesi. Çünkü ham madde için Afrika ülkelerinden zaten temin etmeye başladı. Tüketim için de kendi vatandaşları biraz tükettirmeye başladığı için Amerika'ya veya Batı'ya ihtiyacı azalmaya başladı. Tabii Amerika buna bir hazırlıklı değildi. Yani Amerikan ekonomisi o kadar rezerv paranın sahibi olmanın şımarıklığı içerisinde ki buna bir önlem almadığı için resim yavaş yavaş aslında çift kutuplu dünyaya tekrar evrilmiş oldu. Bu noktada tabii ki Amerika nükleer güç, büyük bir şımarıklıklar ve şeyle şu anda yani bu tarihsel Roma İmparatorluğu'ndan beri hep anlattığım bir şey var. Currency wars yani kur savaşları, daha sonra ticaret savaşları, ondan sonra da sıcak savaşlara dönüşür. Bu bir döngüdür. Şu anda Amerika dikkat edersen böyle 2000'li yılların sonlarında falan ya Çin'i suçlamaya başlamıştı 2010'ların işte kurları çok düşük tutuyor olmaz filan derken o bir kur savaşıydı. Şimdi dikkat edersen artık o konuşulmamaya başladı. Çin niye bizim ürünlerimize bize az ürün gönderiyor'a döndü iş. Yani ticaret savaşının son evresindeyiz şu anda. Dolayısıyla bir sıcak savaş olasılıklarının artmaya başladığını görüyoruz. Yani büyük resme baktığınız zaman ortada 90'larda, 2000'lerde, 2010'lar boyunca yavaş yavaş 2010'ların sonuna doğru azalan böyle neoliberal, global, hep deflatif yani ucuz teknoloji yardımıyla ucuz üretim yavaş yavaş yerini enflasyonist çağa bıraktı. Ve biz bunu artık 2022'nin başında bu Ocak ayında bugün daha fazla hissediyoruz. Hem Türkiye'de hissediyoruz hem dünyanın her yerinde enflasyonist bir çağa girdiğimizi görüyoruz. Şimdi bu enflasyonist çağın stagflatif mi yani hem enflasyonla resesyon mu yoksa hiperenflasyona doğru mu evrileceğini takip ediyoruz şu anda.
Bunu öngöremiyoruz ama değil mi daha henüz?
Çünkü
Bunu öngöremiyoruz daha.
işte Fed'in ve benzer merkez bankalarının yani büyük merkez bankalarının kararları bunu belirleyecek.
Ya da görüyor muyuz?
Sert bir şekilde ya bu işin bir ilacı yok.
Hımm.
Bu bir şey gibi düşün. Ya bir kanseri kabul edip buna şey yapacak ya da buna diyecek ki bunu bir kalp krizi gibi aniden faizleri sert yukarı çekip bütün dünyayı resesyona sokacak ama enflasyon işini çözecek. Ama tabii bu çok zor bir karar.
Hımm.
1980'de o zamanki Fed Başkanı Paul Volcker bunu yaptı. Ya gerçekten 2 yıl çok ciddi bir durgunluk oldu. Biz de biliriz o zamanlar bu durgunluktan payımızı aldık ve işte hep enflasyonla ve ekonomik şeylerin siyasal sonuçları olur. Mesela Türkiye'de 12 Eylül darbesi gibi. O zaman o 70'lerin sonundaki o enflasyonist çağın sonu Türkiye'de öyle sonuçlanmıştı ve o durgunluğu yaşadıktan sonra Türkiye toparlamaya başlamıştı ekonomik olarak.
Evet.
Şimdi bu hep bu ekonomik olarak aynı benzer bir döngünün içine girdik şimdi. Hızla yükselen bir enflasyon var. Benim en karamsar senaryo için biraz daha vaktimiz olduğunu düşünüyorum. Yani buralarda biraz daha dinlenme ve bu resmi çözmeye çalışma vaktimiz var. Ama bu vaktin sonunda stagflatif senaryo mu yoksa hiperenflasyon senaryosuna mı doğru evrileceğimizi yakında görmeye başlayacağız birkaç ay içerisinde.
Yani, ölmek mi sürünmek mi gibi böyle iki tercih arasında gibi şey verdi.
<laughs>
Hani, böyle çok iç açıcı gelmedi tabii ama bilmiyorum. Peki siyaseten Bunun sonuçları ne olacak dünyada? Yani o da önemli. Şimdi baktığında tarihe çok ciddi enflasyonlar hep arkasında savaşı, çok ciddi işsizlikleri, zaten işsizlik akabinde savaşı, çatışmaları getirmiş. Dolayısıyla bunun siyasi şeyi ne olacak sonucu?
Evet, süper. Çok önemli çünkü her enflasyon dönemin sonu gerçekten hayırlı olmamış. Yani az önce söylediğim gibi ya ona hızlı bir ekonomik çözüm üretilsin ama o da çok daha sert sonuçlar doğurur. Şimdi onu yapmak isteyeceklerini zannetmiyorum. Çünkü dünyada ödenemeyecek dev bir borç balonu var. Onun için biraz daha bunu yüzdürüp hani hiperenflasyona evirmeye çalışacaklarını düşünüyorum kısa vadede. Ama o da bir çözüm olmayacağı için eninde sonunda, yani bu eninde sonunda olacak. Yani başımıza gelecekler bazı şeyler kaçamayız. Yani dünya olarak söylüyorum. Türkiye için söylemiyorum.
2023 bu eninde sonundanın tarihi 2023 mü daha mı ileri sence?
Ben şimdi böyle tam zamanlama vermeyi sevmiyorum. Çünkü o biraz falcılığa girmeye başlıyor. Ama yani olacakları görebiliyoruz.
Ha, yok.
Yani bu doğrultuda tarihte hep böyle olmuş. Yine böyle olmaması için hiçbir sebep yok. Ama bazı manevralarla bunlar değiştirilebilir. Yani işte bazı şeyler benzerlik gösteriyor mesela 2000 teknoloji balonuyla. Ne oluyor? Şimdi mesela şu ihtimal daha fazla. Mesela bu sefer 2000 teknoloji balonundan düşüşte olanlar gibi o zaman Fed likidite ile piyasayı besledi mesela. Tuttu işlerin daha kötüye evrilmesini ama bu seferki daha köklü bir durum. Ben likidite krizlerine dönüşmeyeceğini düşünüyorum işlerin. Yani en karamsar senaryo çok hızlı gelmeyecek. Biraz daha böyle yavaş tempoda gelecek. Yani ani düşüşler, tepkiler, nefes almalar, bir daha düşüşler piyasalar için.
Hımm.
O açıdan bunun siyasal sonuçlarını sormuştun. O tabii global olarak mesela 70'lerde durmadan iktidar değişti Amerika'da. Yani bir iktidar gitti bir geldi. Çünkü hep yanlış adresler. Şu anda da o hataya düşüldüğünü görüyorum. Tekrar söylüyorum. Dünyadaki enflasyonun birinci sorumlusu Fed'dir. Yani yanlış para politikasıdır. Ama makro ekonomide iki tane politika şeyi vardır para piyasaları yönetmek için. Bir para politikası, bir de mali politika. Mali politikayı hükümetler ve iktidarlar belirler. Yani işte ne kadar vergi alacağım, ne kadar kimden ne kadar nasıl gelir dağılımı nasıl ayarlamaya çalışacağım. Şimdi 70'lerde yapılan en büyük hata buydu. Gelen enflasyona zannettiler ki çok para harcıyoruz ondan. Tabii ki onun da etkisi var ama aslında para politikasıdır ana belirleyici çünkü talebi o belirler. Şimdi talep enflasyonu olmadığı zaman arz ne kadar sıkıntı olursa olsun talep onu belirler ve bir yerde dengeler ve aşağı çeker enflasyonu. Ama parayı serbest bıraktığınız zaman, yani çok ucuz para politikası, sonsuz para politikası yaptığınız zaman eninde sonunda enflasyonun önüne geçemiyorsunuz. Dolayısıyla burada biraz tabii teknik konuşuyorum biraz <laughs> kusura bakma sizce ama olgu dönüp dolaşıp para politikası. Şimdi 70'lerde bu hatayı yapmışlar, sürekli masrafları kesmişler mesela, iktidarlar gitmiş arka arkaya. Önce Nixon yeniyor, daha sonra işte Carter darmadağın oluyor. En sonunda Reagan geliyor. Tamam abi ne yaparsan yap diyor Paul Volcker'a. Yapıyor ama Reagan sonra enflasyonu yenen başkan oluyor. Halbuki Reagan'ın yaptığı bir şey yok. Orada Paul Volcker, Fed Başkanı doğruları yapıyor. Şimdi bu da benzer. Yani iktidarlar enflasyonist dönemlerde seçim kaybeder. Sonunda hep böyle olur. Dolayısıyla iktidarlar değişir enflasyonist dönemlerde. Çünkü enflasyon çok kuvvetli, vatandaşın cebinden para alan bir şeydir. Bu ilk olguda anlaşılmaz. İlk olguda çünkü iktidarlar önce dar gelirli vatandaşa da böyle asgari ücret verir, yüksek zamlar verir. Bilmiyorum ne demek istediğimi <laughs> anlaşılmıyor mu? Yüksek zamlar verir ve
Yo, <chuckles> hiç alınmadık. <chuckles> Evet.
ne alakası var? <laughs> Ve geçici olarak mesela elinde biraz varlığı olanın evi değerlenir, arabası değerlenir filan. Hani gerçekten para kazandığı algısı yaratılır. Aslında nette her şeyin fiyatı arttığı için sadece korumuştur.